Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Yanımızda Baran var tabii ki de.
Benim yanımda da Poyraz var.
Baran da video çekiyor şu an.
Ama Roblox çıktı.
Ders. Baran şunu oynayak mı?
Ben bunu oynayacağım. Yaş, yaş.
Oynayalım.
Yaşlan.
Aa evet, ona gir, hemen gir.
Yaş bölümüne gireceğiz. Yürüyünce bayağı bir yaş oluyoruz işte.
Öyle mi?
Hı hı.
Pardon. Goril Faruk oldum bir anda. Pardon. Oğlum benden niye çıkmadın? Adı neydi lan senin?
Şu ana bu.
Ha tamam. Anam. Oğlum senin telefonun mu lan?
Yo lan.
O zaman senin telefonun değil mi?
Bak ben kaç yaşındayım?
Arkadaşlar bugün
502 yaşındayım.
o kadar mı görelim?
<laughs> Tipime bak.
<laughs> Allah Allah.
Şuna basınca şu kupayı alacağım.
Onu birkaç kere basıyorum. Ne kadar basarsan o kadar kupa işte. O kadar basman lazım. Kaç yaşındaysan o kadar basman lazım. Kanka öyle değil, bak şöyle basman lazım.
Yok yok, çık çık.
Lan niye çıktın hıyar?
Mal bekle, gireceğim gireceğim.
Benim üstüme bas, erkek olalım. Aa. Oğlum oyuna girerken 37, 38, 30, 30, 40 söyleyemiyorum ya. 44, 45, 46 yaşına girmişim. Mal ne yaptın? Video mu çekiyorsun hala?
Aa, maç varmış ya lan.
Ne zaman?
Fenerbahçe ile.
Oğlum şimdi değildir o.
Ne?
Şimdi değildir o.
Şimdi.
Ya atalım ya. Kanka zıplasana, öldü zaten mal.
Şimdi.
Aa ben de öldüm.
Aa bak izleyeceğim ben.
66, 60, 60, 71 yaşındayız şu an.
Maçı izliyor. Aa
Kalksana Allah Allah. Hıyar. Şimdi böyle
babam gel maç izliyor, bir bakalım maç mı?
Durun. 2 saniye bekleyin. Ben geliyorum, bir şey yapıp. Bekleyin. Baran, anne git kuru pasta koyacağım.
Ben videomu mu kapattım yok. Kendi videomu kapattın.
Yok. Ben kapattım.
Hala video mu çekiyorsun?
Kapattım.
Oğlum çok güzel. Oha lan ben gelene kadar tekerlek... Arkadaşlar ayağım var yani. Tekerlekli sandalyede nasıl yürüyebiliyoruz? Mahmut ne bakıyorsun? Kazanca ihtiyacım var. Bu ne? Kazanç ne? Nerede kazanç? Kaç? 20 kazanç.
Alabilirsin. Bir tane de kalmış ondan bana.
Aferin olsun.
Ama şu içi ballı Poyraz.
Ne?
Şeyli, jölenin sarı var ya, o da çok güzel.
Bu.
Lan yüzüme ne? Oha lan yüzüme ne oldu? Baran yüzüme bak. 5000 yaşına gelir miyim? 5000 yaşıma. Ya tekerlekli sandalyede yürüyorum ya. O kadar saçma bir şey. Buraya geçince ne oluyor? Geçeyim bakayım dur.
Hı? Hı hı.
Geçmeye çalışıyorum. Zor olduk. Yani şöyle olduk. Olduk. Yapamıyorum ki. Şöyle bak. Baran oyundan çıkmış bu arada. Videoyu da kapatayım. Lan oha lan yüzüme ne oldu? Tırmanıyorum bir de. Tekerlekli sandalyede tırmanan ilk insan. <laughs> Açık yeşilden.
Ben öyle olmuyor niye ya?
A park nasıl olmuyor?
Güzel olmuyor.
Baran üstüme mi bastın?
Hı hı.
Adamsın. Bunu çıkınca ne oluyor acaba? Üstünde bir şey var. Bunu çıkacağım ben. Ah ne oluyor? Baran yüzüme bak Baran.
Ya ben nasıl bunu yapacağım?
Bilmem. Koş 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 koş. Ben bunu geçerim. Kesin geçerim. Yaşlana yaşlana. Anam düştüm lan, ne oldu?
Sinir ol.
Koş.
Bak. Sinir olacağım biliyor musun?
Sadece değdiğim yerleri mi geçiyorum? Koş koş koş. Biraz arkaya kattık. Şöyle şöyle. Oğlum hadi lan. Koş koş koş. Ben bu bitmedi. Bitmez. Biter.
Lan ne oldu bana? Bakayım. Oha. Zıplaya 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 zıplaya. Zıplaya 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 zıplaya. Düşüyordum. Şunu aç. Biraz daha aç. Aa, düşüyordum ha. Benim daha tırmanma videomu izlemediyseniz izlemeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Yani her yerden abone olursanız daha iyi. Benim Instagram kanalıma da gidip takip etmeyi unutmayın. Orada kitap kurdum arkadaşlar. Tabii ki kitapları da eksik bırakmadım ki onu. Lan ne oluyor? Aa, düştüm ha. Aa, burada doğdum. Ne oldu? Ben öldüm. Oğlum tam neredeydim? Aşağı düştüm. Şimdi söylemek istemiyorum. Onda ben proyum. Emin olun sana. Video bitsin. Hadi 400 ya da 450 yaşımıza gelelim, video bitsin. Tamam mı? Sonraki... Aa, geldim. Galibiyetim var. Kaç tane galibiyetim oldu? Nerede yazıyor? Rabbit. Hayır. Benim yüzüme bak. Küçüklere bakmasın. Küçüklere bakmasın. Bak. Oo, ne oldu lan? Batman oldum. Baran Batman oldum. Ya 400 yaşında Batman mi oldum Allah Allah. Bunu ben olmuştum. Ben ondan daha yaşlıyım. Ama o benden daha geç. Bu ne? Ben bunun da galibiyetini alırım. Bu ne? Labirent. Yaparız arkadaşım. Kanka. Kanka yaparız kanka. Zor olduk kanka. Olduk kanka. Şu tarafa koş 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 koş. Bu ne? Buradan mı? Aa, buradan gidecekmişiz. Ben şöyle üstten baksam olur mu? Kapatmışlar. Oğlan ne oldu öyle? Şu ne? Venom mu oldu lan? Ne oluyor? Ay. Terbiyesiz. Tamam hadi 500 olsun, videoyu kapatayım. Oh. Ne var burada? Bakalım. Hadi bu labirenti geçeyim, videoyu öyle kapatacağım.
Bu ne lan? Baran. Labirentin içindekine bak. Bak. <laughs> Diğer tarafında mı var? Yok. Oğlum nerede bunun çıkışı? Galibiyet almak istiyorum. Aa 500 oldum. Ne oldu lan bana? Baran öcü oldum. Cin oldum cin. Bu ne? Niye böyle bir şey? Burada bir şey mi var? Burada kesin bir şey var. Hadi ya. Hadi ya. Yok yani. Kaybolduk. Kısacası kaybolduk. Kaldım burada. Oğlum niye öyle oluyor ikide bir?
Çıksana mal.
Gene mi şeytan oldum? Gene şeytan olmuş. Tabii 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 bu arada. Niye öyle bir şey deyince sustum ki? Şom ağzımı açmayacağım ya. Niye şom ağzıyım? Bunu bile bilmiyorum. Hadi ya tekerlekli sandalyeye geri dön. Ben böyle istemiyorum. Sakallıya geri dön. İstemiyorum böyle kardeşim. Şu an kaç dakika oldu bilinmiyor. Kaç? 10 dakika. Kaç? 10 dakika olmuş. Aha 600 yaşımıza giriyoruz. Tipime bakacağım. Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Topları nereden alıyorsun?
Tipim ne?
Topları nereden alıyorsun?
Bilmiyorum. Oto de.
Ha?
Oto de.
Oto? Oto dedim.
Parayla. Ay para demişim Roblox'la.
Mal top top.
Tamam işte Roblox'la.
Sen Roblox'un mu var?
Ay Robux.
E sen Roblox'un mu var?
Robux.
Hı hı.
Bilmiyorum ki.
Mal topları nasıl alıyorsun o zaman?
Oğlum bir tane baştan zaten bir tane top geliyor.
Ben şuradan alıyorum, tamam anladım tamam.
Nereden?
Şuradan
Hayır oradan mı çıkıyor? Ben de bu top var. Hatta ben de ilk şu top geldi bak. Gir şuraya. Ben de ilk şu top geldi. Bu top gelmedi.
Hadi ya çıkayım da video bitsin artık. Sıkıldım ama. Dolanıp duruyorum burada. Koşmaya başladım. Alan kadar öcüsün niye? Aa, yani yolu göster çabuk, bana yolu göster. Laksa 300, Laksa 345 bana yolu. Aa, ne yaptın? Ne oldu lan sana? Benim gibi ha. Sen sırt. Anam nereye gittin? Ucu kayboldu. Aa, burada ne var? Hiçbir şey. Çıkmak istiyorum buradan ya. Özgürlüğüme kavuşmak istiyorum. Lan bak, bu güneş nereden geliyor peki? Burada bir şey yok, bir yer yok yani. Aa, orada bir aa. F F C J bu nasıl isim lan? Bu ne? Kedi ya. Kedi misin sen? Yok. Vladnik Niki Vladnik Niki'deki adama benziyor. Ay adam demişim, çocuğa benziyor. İzliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bana abone olsunlar mı?
Olsun.
Tamam. Like atsınlar mı?
O turuncu top.
Ben de işte ilk bu çıktı bana. Arkadaşlar bugün sizlerle yaş oyununu oynadık.
Turuncu top.
Baran'dan kopya çekip bu oyunu yaptık. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Oy bu çıktı.
Bay bay. Bay bay.